Let destruction commence. The time has come.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 7 CR'sinden kastığımız Silver Gem ve Avarice'ları kırdıracağız arkadaşlar. Çıkan dropları hep beraber izleyelim. Bildiğiniz üzere akademi sunucusu açıldı. Hemen tüm CR'ler 3x değerinde, toplamda 21 tane, 18 tane Avarice, 18 tane Silver Gem kastık. Bakalım şansımıza ne droplar atacak, hep beraber izleyelim arkadaşlar. Maalesef bugün ne Monster'larda ne de fragmentlerde şansım dönmüyor gibi, alamadık. Virus gibi. Üzerimizde bir Serion aldık. Çok güzel. Güzel. Hemen bunları NPC'ye satıp Serion'u ayıralım. Kalan 21 tane gemimizi de kırdıralım arkadaşlar. Serion bayı 15 MP. Bunlar güncel fiyatlar değil. Yarın fiyatlar artacak. Gemimizi kırdık. Lego, ok, bir de boss kurtarır ancak birini alırsak çok iyi olacak.
PS aldık. Çok güzel. TP match oynayacağımız için bize yarayacak. Bunu hemen artı 6 yapmam lazım. Devam ediyoruz. 80 level olduk. Geri yaparken arada Santa Event bir DS daha aldık. Takı lazım bize. Maalesef takı atmıyor bugün. Basit yaramıyor. Saat 10.30'da CR'miz daha var. CR'den çıkan dropları size tekrardan göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, akademi sunucusunda yan çarlarımızdan bahsetmiştik size. Gördüğünüz üzere akademi sunucusu açıldığından bu yana çarı bu slota koymuştum. Yaklaşık 18 17-18 saattir şurada farmda duruyor. Gördüğünüz gibi 47.110 tane mob kesmiş. Şu an sitede en çok mob kesenler listesinde birinci sırada yer alıyoruz. Ki bu slotu bırakmayı düşünmüyorum. Drop slottan çıkanları size şöyle göstereyim. 200 taneden fazla ki bir tane monster daha aldık gördüğünüz gibi. 200 taneden fazla bu press scroll almışız. Hemen şuradan tam net olarak göstereyim size. 228 tane press scroll, 225 tane kristal, 202 ve 203 tane safir almışız. Ki burada bir tane Magic Pack'imizde yaklaşık 24, 25, 26, 27 adet Monster Stone'umuz mevcut. Gelin hep beraber bunları kırdıralım arkadaşlar. Girmeye vaktim olmayacağı için kırdıracağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir zaman alacak. Hem çarımız Mage, bir Mage bir Priest'ten bahsetmiştim. Priest çarım da mevcut şu an. O da farmda aktif devam ediyor. Saat 9.40, 10.30'da CR'miz var. Şu an etkinliğimiz Bifrost etkinliğimiz olduğu için hemen bunları üzerime alayım.
Masraf hani hemen hemen sıfır masraf diyebilirim. Yaklaşık 20, 20, 18, 19 saatte 15 adet yeni hammer masrafımız tek olmuş. Ve Sundries'ten, DC Sundries'ten aldığım potları kullanıyorum ki manaları kullanıyorum. Pot gitmiyor bile. Ben şunları bir çantamı yenileyim. Bunları da şuraya alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 26 tane, 27 tane Monster Stone'e kırdıracağız. Seriden kırdıralım. Hiç beklemeyeceğim ne attı ne etti diye. Çünkü baya çok Warrior Pendant diyeceğim de Priest Pendant attı. Hemen seriden kırdıralım. Harpy Belt değil. Değer kırdırmaya devam ediyoruz. Platinum Earring attı. Çok güzel bir drop aldık. Bir tane daha almamız günü kurtaracak. Ya da bir old roll, en değerli old takı. Girseydik iki katını alırdık. Maalesef girmeye vaktimiz yoktu. Sadece değerli bir old platinum earring attı. Hemen geri kalanları kırdıralım arkadaşlar. Priest Pendant ileride değersizleşecek ama bu aralar para eder. Bunu farm çarları kullanır. Bunları pazarda satacağız. Geri kalanları kırdıracağız arkadaşlar. Mage'ye özel neyse kırdıralım. Belki spell atar. Şu an speller gördüğünüz gibi 45M'den buyu var. Ki daha pahalıya satabilirsiniz. Hemen seriden şunları kırdıralım. Şansımıza belki bir spell atar. Bunu satmasak diyeceğim de bizim damage'e ihtiyacımız yok. Çünkü ne kadar damage atarsak o kadar çabuk RPR olacak. O yüzden kırdıralım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bir spell alırsak çok güzel spellimizi aldık. Tekrardan slota bırakacağım çarı. Şunları hemen bankaya bırakayım. Üzerimiz çünkü sabah kadar tekrardan Monster Stone'da olacak.
100'dan pek işimizi görmeyecek. Bunları da kullanacağız arkadaşlar. Gold takıları de çevirmeye çalışacağız ileriki saat günlerde. Şunları üstümüze alıyorum. Tekrardan çarı slota bırakayım. Platinum Vine'a bakayım ne kadar alıyorlar. 55M ki bu güncel piyasası değil. Daha piyasa belirlenmedi çünkü her geçen gün oyundaki GB artıyor. Şu an zaten GB ile işimiz yok. Hemen hemen 10 gün boyunca sürekli çarı slotta bırakmayı düşünüyorum. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar. Akşam CR'sini yaptık. Saat tam 12. Bugün yaptığımız hataya düşmedik. Arkadaşlar flashlar bastık. Bugün diğer slotlar dolu olduğu için burasını boş gördüm. 2 building slotu ben kesim veriyorum. Yarın ne kadar burada kalmayı görüşürüz. Evet arkadaşlar, building farmımızın yaklaşık ikinci saatine denk geliyoruz. Şu an dropları size gösteriyorum. Dün akşam bildiğiniz üzere CR sonrası slota koymuştum. Kanlar şu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet Monster Stone atmış. Ayrıca 22 M nakit para kasmış. Bize geliyoruz. 17.745 tane mod kesmişiz. Dün 7500'e bırakmıştık. Yaklaşık 10.000 tane kesmiş. Gayet de iyi atmış Monster'ı, nakit parayı çok iyi getirisi var. 2K 2K para geliyor. Bir sonraki farmımızda Hyper Noah 656 KC Hypernova'mızı alıp bu sefer para kasma serisi yapacağız. Birazdan saat 11'e yaklaşıyor. CR vakti geldi. CR'de parti bulursak CR'mizi yapacağız. İyi seyirler dilerim. Hemen CR geçmeden Automining droplarını göstereceğim size. Bankamızı açıyoruz. 3 adet Silver Gem, mavi kutu gelmiş. Ben bunları da buraya koyalım. Gördüğünüz gibi 10 CR'sini yaptık. 18 tane event box aldık. Yanında 24 adet Red Gem, 10 adet Jolosi geldi. Bunlar pek değerli değil. Bunları toplayıp server'ın son günlerinde kırdırmayı düşünüyorum. İnşallah son güne kadar bekleyebiliriz. Atanlar da şöyle Opal Safir. Zaten bunları da bankaya koyalım. Droplar şu şekilde. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere yan çarımızda farm atıyorduk. 63 level olmuş artık slotta kasa kasa. Üzerinizde 24, 25, 26, 20, 28, 29 adet Monster Stone toplamış. Zaten bunlar dünden kalan Opal Safir kristalleri, hiç dokunmadım. Upgrade Scroll da öyle. Hemen tutalım. Hemen seriden bunları kırdırmaya gidelim. Yaklaşık 78K mob kesmişiz. Şu an de mob kesme sırasında ikinci sıradayız. Yerine 9 atmışız. Akademi açıldığından beri Barcelot'ta. Bakalım bunlardan drop alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi bir çanta dolusu Monster Stone kıracağız. Arkadaşlar girmek daha mantıklı fakat mage olduğum için biraz sorun oluyor. O yüzden kaybetmek istemiyorum. Kısmetimizde ne varsa onları göreceğiz. Seriden kırdıralım. Hiç bekletmeyeceğim.
Roll inşallah. Evet, çok güzel. Old roll aldık. En değerli itemimizi aldık. Old Silver Secret Earring. Bu da çok değerli bir takı. Hemen seriden kırdırıyoruz. Old roll daha atarsa tadından yenmez ve oyundan attı. Seri seri girip tekrardan kırdırmaya başlıyor. Evet, tekrardan oyunumuza girdik. Hemen geri kalanları da kırdıralım. Old Elemental Pendant akıyor maşallah. Old Elemental Pendant daha aldık. Nazarımız çıktı ya. Old Ruby burada kalmıştı. 10 kırdırdım. Da taş attı. Bankaya dün de çıkardığımız Platinum Earring, Belt of Dexterity ve Priest Pendant'ı kırdıracağım arkadaşlar. Piyasaya baktım, satılmıyor. Bankamıza koyalım. Başka tal. İsterseniz kırdırabilirsiniz. İsterseniz de dursun. Ben kırdıracağım. Seriden. Bakalım, burada elimiz var. Bunu üstüme giyebilirim fakat ben yaratıklara daha fazla vurmamak için, RPR daha çabuk RPR olmaması için kırdırmayacağım. Venati attı. 50 tanesi. Böyle alabilirsin. Bir tane daha atmış. Bir tanesi şurada 30 var fakat 30 atmayacağız biz. Bunları Zenith serverına aktaracağız. O yüzden Buraya koyup hanemize bir item daha ekledik. Farm atmaya devam arkadaşlar. Hemen DC Sunries'ten potumuzu alalım. Pek bir masrafımız yok. Hamurlar. KC'miz var. KC'mizi alırız. DC Sunries'ten potumuzu alıp tekrardan iyi seyirler dilerim.